Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle aklınızdaki kişi tam da bu sabah şu anda uyandığında size dair neler düşündü, neler hissetti? Buna bir değineceğiz. Sizin en sevdiğiniz başlıklardan biri, elimden geldiğince yer veriyorum canlarım. Açılımımız her zaman olduğu gibi kolektif bir açılımdır. Sizler kendi hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımızda kampanyalı yaptığımız bayrama özel bir sürecimiz var. Ee, WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Ee, özel danışmanlıklarımda bakımlarımı ses kaydıyla yapıyorum. Bekleme süreci maksimum dört gün olarak belirledik. Ee, bekleme sürecini göz önüne alarak asistanıma e, WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Her bir soru için ödeyeceğiniz ücret sadece kırk liradır. Bayrama özel yaptık. Sanırım bugün yarın da bitirmeyi zaten düşünüyoruz. Haydi bakalım. Ben kanalımın abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak için ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup videomuzu beğenebilirsiniz canlarım. Emeğe saygı, e, alma verme dengesini koruyalım ki evrende size zaten tüm güzellikleri versin. Ama siz bu şekilde emek hırsızlığı yaparsanız evrende sizden alıyor. Demeyin niye o zaman isteklerim olmuyor. Bir yerlerde demek ki birilerinin hakkını yiyorsunuz. Yapmayın ya. Hani gerçekten emek veriyoruz ki günde üç defa karşınızdayım biliyorsunuz. Bunun karşılığı da eğer ki beni dinliyorsan, uyumlandıysan tabii ki ücretsiz bir şekilde abone olup videomu beğenmeniz. Açılımımın sonunda her zamanki gibi size olumlama cümlenizi vereceğim. Bir bakalım bugünkü olumlama cümleniz ne? Bunu gün içerisinde tekrar edip yorumlara da sabitliyorsunuz. Haydi ilk önce aklınızdaki kişinin bu sabahki gündemine bakalım. Bu sabahki gündeminde neler var? Şöyle kartlarımı önce seçeceğim. Daha sonra da aklınızdaki kişinin adında veya soyadında sizlerle birlikte harf bulmaya çalışacağız. Bakalım adında veya soyadında hangi harfler varmış.
Bakın iki kere sadakat, sadakat ve güven kartını alt alta verdi. Bakalım. İki tane de sessizlik kartı alt alta. Hmm. Allah Allah, bakalım. Çok net verdi bu sefer sanki. Bakalım bu sessizlik ne? Bu sadakat arayışı ne? İkisi de alt alta geldi valla. <clears throat> Şuradan almak istedim. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Çıkabilir de çıkmaya da bilir. Hmm, totem olsun diye alıyoruz canlarım. Çıkmazsa da dinleyebiliyorsunuz. Evet. İlk harfim Manisa'nın M'si, Lüleburgaz'ın L'si, bir tane daha Manisa'nın M'si, S veya Ş harfi, Trabzon'un T'si, Edirne'nin E'si, Kastamonu'nun K'si, I veya İ harfi ve Van'ın V'si. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birkaç tane olabilir. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin bu sabahki gündemi bir kere çok fazla sessizlik. Bunu bir kere söyleyeyim size. Sessizliğin hüküm sürdüğü, durgun ve durağan bir dönemden geçtiği, sükunet ve sessizlik içerisinde olduğunu. Neden? Sizin ondan uzaklaştığınızı, sizin ona sırt döndüğünüzü, kendinizi geri çektiğinizi ve tamamen ona karşı e, bitti enerjisi ya da küskünlük enerjisi çalıştırdığınıza inandığı bir gündemi söz konusu. İşte bu yüzden bu sükunet ve sessizlik çok fazla gündeminde hakim olarak gözüküyor. Birçoğunuz ya uzun zamandır iletişim kuramıyorsunuz, kurmuyorsunuz ya da kopuk bir iletişim içerisindesiniz olarak yansımış buraya. Çünkü burada bir sadakat ve sadakat güven arayışı içerisinde olduğunu söylüyor. Özellikle bir şeyleri hazmedememe, bir şeyleri sindirememe var. Hangi taraf hata yaptı? Hangi taraf sadakati bozdu? Bilmiyorum. Kolektif bir açılım burası.
E, kim sadakat temasını bozduysa ilişki içerisinde bunu hazmedemiyor. Eğer siz ona karşı bir sadakatsizlik yaptıysanız bunu hazmedemediği bir süreci var. Kendisi eğer bu sadak- sadakatsizliğe imza attıysa yine içinin hiç rahat etmediğini, bir şeylere hazmedemediğini, hatta öyle bir hazımsızlık ki hani direkt zaten bilirsiniz sıkıntı, stres mideye vurur. Mideyle ilgili yaşadığı bir takım ciddi problemler olabilir. O kadar kendine bu sadakat ve güven konusu üzerine sıkıntı ve stres almış. Ya yaptığı sadakatsizliği düşünüyor ya da ona yapılan sadakatsizliği. Belki siz, belki de tabii ki güncel enerjiler olduğu için etrafında da insanlar ona karşı e, dost bildiklerinden yediği darbeler de olabilir. Şu anda merkezinde gündeminin bir kalp kırıklığı var. Çok fazla kalbinin kırık olduğunu, mutsuz olduğunu, hiçbir şeyden keyif, hiçbir şeyden tad alamadığını ve çok fazla da kafa karışıklığı yaşadığını söylüyor. Ne sağlıklı karar verebiliyor, ne kafa karışıklığından kurtulabiliyor. Kendisini bir zindan içerisinde hapsolmuş da yönünü yolunu bulamazmış gibi hissettiği bir döngüm var diyor. Ama biliyorum ki bunlar benim için gelip geçici durumlar. Kısa vadeli gündem yaratıyor hayatımda bazı durumlar ama o rüzgar esecek. Rüzgar bir gün esecek. Estiğinde hem bana getirdiği güzellikler hem de benim üstümdeki toz ve kirden beni arındıracak. Ben sabırla o günü bekliyorum. Sabırla o süreci bekliyorum. O zaman işte hem bir şeyleri daha fazla idrak edip aydınlanma sürecine gireceğim. Hem de ekilmiş tohumlarım filizlenecek, umutlarım çiçek açacak. Kendimi artık daha canlanarak, daha yenilenerek e, ayağa kalkmış gibi hissedeceğim dediği ve tazelenme istediği bir e, gündemden geçtiğini de görmekteyiz. Diğer gündemi dediğim gibi özellikle e, birazcık tilkilik, birazcık çapkınlık varsa bu tilkiliği sonlandırıp artık niyetinin kürkçü dükkanına gitmek olduğunu, size geri dönmek olduğunu, hatta bu konuyla ilgili dediğim gibi bir idrak ve aydınlanma yaşadığını, daha önceki hayatına dahil ettiği, yani o tilkilikler onun için gelip geçici olan durumlarda, gelip geçici ilişkilerde, belki tek gecelik ilişkilerde ya da cinsellik üzerine kurulan bir ilişkiyle. Siz daha iyi biliyorsunuz bu durumu. Benim için gelip geçiciydi. Şu anda idrak ve aydınlanma yaşıyorum. Benim tapınak yolum sensin. Benim yuvam sensin. Beni, benim yuva kuracağım, beni o çatı altında bekleyen kişi de sensin. Evet biliyorum, e, belki uzaklaştın, belki bir sırt dönüşüm var bana karşı. Belki bir küskünlüğüm var. Ama ben bunları toparlayacağım. İşte bunları toparlayabilmem için, kendimi bulabilmem için sükunet ve sessizlik gündemimde hakim. Durgun ve durağan bir süreçten geçiyorum diyor. Ve ee, engeller var. Ben bu engellerin karşısında güçlü olmayı öğrenmem lazım.
Unutmamalıyım ki benim güçlü olmam için hayattaki her türlü engelle başa çıkabilmem lazım. Ve sizi o kadar güçlü buluyor ki, o kadar maddi manevi güçlü buluyor ki, ayakları yere, yere sağlam basan, e, sert karakterli, sert mizaçlı, tuttuğunu koparan, maddi manevi güçlü, kendi otoritesini kurabilen, kendi kendine yetebilen bir kişi olduğunuzu da bizlere söylüyor. Şu aralar çok fazla yıldız ve nazar düşüklüğü var. Ee, enerjileri tükenmiş hissediyor. Çünkü kendisi hem belki maddi yönden bir zayıflık içerisinde hem de en, yolunda engeller ve kendisinin karşısında, karşısında güçlü durması gereken bir süreci var. Bunları aşmakta, bunları toparlamakta zorluk ve sıkıntı çektiğini bizlere söylüyor. Evet, aklınızdaki kişinin gündeminde şu anda bu sabah bunlar hakim. Peki. Size karşı bu sabahki düşüncelerini alalım bir de, değil mi? Bakalım sizinle ilgili bu sabah neler düşünüyor? Sabah sabah da tadilat. Bayram günü bir de ya, değil mi? Evet, bakalım ne düşünüyor? Ben şu camı kapatıp geliyorum canlarım. Ses sizi rahatsız etmesin. Evet. Bakalım bu sabahki düşüncelerinde size karşı neler var? Bir kere şimdi e, aranızda bir takım kaoslar yaşanmış olabilir. Bir takım sıkıntılı döngüler ve sıkıntılı süreçler yaşanmış olabilir olarak gözüküyor. Kendisi birazcık özgürlük alanı yaratmak istemiş. Aslında özgürlüğünü korumak, aslında kendine özgür bir alan yaratma arzusu içerisinde olduğunu bizlere söylüyor. E, bu durum işte belki hayatınızda ya da ilişkinizde kaos yarattığını düşünüyor. Evet, ben sınırlar koydum. Evet, ben aramıza e, duvarlar ördüm. Aramızda hep bir mesafe, aramızda hep bir uzaklık, hep bir hani böyle aşılması gereken bir takım yollar, bir takım konular koydum. Ve e, hata yaptım. Kaos yarattım ve özgürlük alanıma zarar gelmesin diye senden kaoslar yaşadım. Hatta sana düşmanımmış gibi davranıp belki düşmanca sözler bile sarf ettim diyor.
Şu anda çok fazla ayakta durmakta ve yönümü bulmakta zorluk ve sıkıntı çekiyorum. E, tepe çakrası ile ilgili yaşadığı çok fazla sorunları ve sıkıntıları var. Bu da hayatının her alanında onu zorluğa ve sıkıntıya götürdüğünü, hayatına sıkıntı verdiğini bizlere savunuyor canlarım. E, ve e, çok fazla düşünüyorum diyor. Bakın düşüncelerini sorduk, zaten düşünen adam ile geldi. Ee, çok fazla düşünüyorum. Çok fazla bir şeylere kafa yoruyorum. Nasıl olabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Nasıl bir şeyleri var edebiliriz? Senden nasıl güzel bir sürece girebiliriz? Buna dair kafamda canlandırdığım çok fazla düşüncem var diyor. Bu düşüncelerim artık senden bir arada olmamın gereklilik olduğuna, artık bir şeyleri başlatma eylemine geçmem gerektiğine inandığım bir sürecim var diyor. Sanki aranızda bir değnek kraliçesi girmiş canlarım. Üçüncü bir kişiler girmiş olabilir. Bu e, ihanet de olabilir, aile büyükleri, arkadaşlar da olabilir. Hikayenizde ne varsa alın. Biri girmiş araya sanki. Ama şu anda diyor her kötü şeyin içinde bir iyi, her iyi şeyin içinde bir kötü durum arar oldum. Şu anda yeniden bir şeylere başlatmaya niyetim var ama önce bu sıkıntılı süreçlerimden de aydınlığa kavuşmam lazım. Yani şunu bir kabul edelim diyor. Ben artık bilge bir insan oldum. Ve ben artık bir şeyleri gerçekten çok uzun zamandır kafa yordum. Çok uzun zamandır düşündüğüm bir süreçten geçiyorum. Bir şeyleri sıfırdan başlatmaya, bir şeyleri yeniden başlatmaya niyetim ve amacım var diyor. Bu zamana kadar elimi kolumu bağlayan sebeplerim, yolumu bulmakta, yönümü çizmekte ya da hareket etmekte e, sıkıntı yaşadığım, elimi kolumu bağlayan sebeplerim vardı. Ama bu bizim aşkımızın hala devam ettiğini savunuyorum diyor. Ve ben öyle bir somut adımla geleceğim ki, şu anda öyle bir fırsat kolluyorum ki bu aşkı sana sunmak için anlatamam diyor. Yani seni düşünüyorum. Aklımda, fikrimde sen varsın. Ve ben sana bu sevgiyi sunabilmek için şu anda gerçekten ciddi bir fırsat, ciddi bir adım bekliyorum. Beni unuttun mu? Beni hala seviyor musun? Benden adım bekliyor musun? İnan ki şu anda bunlara kafa yoruyorum, bunları düşünüyorum dediği bir süreci de var canlarım. Size hala aşık olduğunu, sizden hala bu ilişkiyi başlatma konusunda keskin ve kararlı olduğunu, kendini çaresiz hissettiği, kendini eli kolu bağlı hissettiği konularla ilgili bir çözüm arayışı içerisinde olduğunu ve artık bu ilişkiyi başlatmak, aranızdaki engelleri kaldırmak onun için gereklilik ve zorunluluk haline geldiğini söylüyor. Artık böyle önünü arkasını düşünmeden, sonumuz ne olur, aman yapabilir miyiz, aman anlaşabilir miyiz? Bunları düşünmeden senden bu yola çıkmak istiyorum.
Artık anı yaşamak, artık şu andan, başladığımız andan keyif almak istiyorum. O kapalı kutu olan tavırlarımızı bırakalım diyor. Ve ben tamamen bu ilişkiyi tekrar başlatma düşüncesindeyim. Birbirimize karışalım. Duygularımız, düşüncelerimiz birbirimize aksın. Uzun zamandır sarf edemediğimiz, uzun zamandır dile getirmek isteyip de getiremediğimiz şeylerle aşkı, tutkuyu yeniden yaşayalım. Bu kaoslarımız son bulsun dediği bir süreci var. Ve çok kırmış size. Size karşı çok fazla tavır sergilemiş olabilir, çok fazla kırıcı sözler söylemiş olabilir. Bir anda o sevdiğiniz insan size karşı düşmanca tavırlar sergilemiş olabilir. Bunun da pişmanlığını yaşadığı, bunun da hala enkazını üzerinden atamadığını bizlere söylüyor. Evet, bu sabahki düşünceleri de size karşı bunlardı. Peki bir de duygularını alalım. Bakalım bu sabah duygularında size karşı, kalbinde size karşı neler var? Hmm. Şimdi aslında bir kılıç dörtlüsüyle açtık. Aslında gündeminde olduğu gibi duygularında da sessizliğin hüküm sürdüğü. Bir böyle ölü taklidi var burada çok fazla ya. Bir kayıp, bir sessizlik, bir e, içe dönüş yaşadığı bir gündemi söz konusu. Bakın kaos yine verdi. Çok fazla kaos yaşıyor. Kendi içinde arındıramadığı, kendi içinden çıkamadığı bir takım kaoslar var. Ve burada bir yalan var. Bu ilişkide bir tarafın yalan söylediği, bir tarafın e, maske taktığını savunduğu bir süreci de söz konusu. Şimdi canlarım, duygularıyla ilgili diyor ki evet bir inzivadayım, bir içe dönüş yaşıyorum, bir durgunluk, bir sessizliğin hüküm sürdüğü, yaşadığımız kaosların enkazını henüz üzerimizden atamadığım, hala kalbimin acı çektiği, hala kalbimin mutsuz olduğu bir süreçten geçtiğimi kabul ediyorum. Lakin Bu durumu nasıl toparlarım? Bunu da bilmiyorum. Şu anda büyük bir ruhsal çöküntü içindeyim. Kendimi bulamadığım, kendimi toparlayamadığım büyük bir ruhsal çöküntü içerisinden geçiyorum. Şu anda kalbim paramparça. Sen güçlü olabilirsin. Sen şu anda ayakların yere sağlam basıyor olabilir ama ben kendimi yorgun hissediyorum. Ben kendimi bitkin hissediyorum. Şu anda ayaklarımın üstüne basacak güce sahip değilim. Biliyorum bir gün yine bir araya geleceğiz. Biliyorum tekrar birleşmemiz için aslında bir şansımız var, bir fırsatımız var diyor. Kendisi şimdi çok büyük bir ruhsal çöküntü içerisinde. Niye sorarsak sizden karşılık bulamayacağına inanıyor. Sizin ona karşılık vermeyeceğinize inanıyor. Çünkü kendisi biraz geleneksel yapılara sahip, biraz otoriterliğe sahip, biraz aile bağları belki kuvvetli ya da ailesinin söyledikleri, ailesinin beklentilerinin çok fazla olduğunu bizlere söylüyor. İşte sizle dünya kurmak istese de, sizle yeni bir sürece girmek istese de onu bu şartlar altında kabul eder misiniz? Yani belki ailesiyle oturmak isteyecek. Belki ailesi her ilişkiye, ilişki içerisinde her sürece karışacak. Ya da ailesinin onaylamadığı bir ilişki biçiminiz var. Ya da ailesinin direttiği farklı bir insan var. Hikayenize göre alın dediğim gibi. Burada bu aile faktörü, bu gelenekler yüzünden bir şeyleri oturtamayacağınızı ve sanki size geldiğinde de bu konuyla ilgili e, karşılık bulamayacağını söylüyor. Özellikle kardeşlerini veriyor ama tabii ki e, baba, baba ve kardeş faktörü çok daha ağır çıkmış burada. En çok bunlar yüzünden hayatını çizemiyor. Bunlar yüzünden hayatına yön veremiyor olarak gözüküyor. Ve size karşı ne kadar özlem ve arzu duygusu içerisinde olsa da şu anda kalben sizi çok özlese de, size sarılmak, size kavuşmak istese de sizi karşısında kılıç kraliçesi olarak bulacağını, dur orada deyip de keskin ve radikal kararlar alacağınızı bizlere söylüyor. Yani burada sizden kesinlikle kalben korkan, e, karşılık bulamamaktan korkan, e, sizin e, sizin karşınıza geldiğinde sizin böyle bir kılıç formatında keskin ve mantıklı davranışları bulman karşısında bulmak onu üzecek olarak gözüküyor. Ben zaten yorgun hissediyorum. Ben zaten ruhsal çöküntü içindeyim. Benim hayatımda zaten kaos var. Bir de senden karşılık bulamamak beni tabiri caizse öldürür dediği bir süreci var. İşte bu yüzden adım atmak ve atmamak konusunda kalben çok büyük bir karamsarlık içerisinde. Hem özlüyorum, çok fazla arzuluyorum diyor. Hem yeni dünya kurmak istiyorum, bununla ilgili bir şansımız var diyorum diyor. Hem de bir yanda aile faktörlerim, kardeşlerim ya da geleneksel sıkıntılı süreçler var. İşte veya otoritem geçsin istiyorum. İşte bu yüzden bunu nasıl sana kabul ettirebilirim? Bunu nasıl senden E, şansa, fırsata çevirebilirim. Bunu düşünüyorum dediği gündemi söz konusu. Aslında içten içe şu anda sizi kıskan, kıskanıyor. Kimseyle paylaşmak istemiyor. Kimsenin size dönüp bakmasını bile hazmedemeyecek derecede bir kıskançlık çalıştırıyor. Ama bunu çok güzel bir şekilde de yalanla, maskeyle sakladığını söylüyor. Burada bir kral olmak var. Artık bir şeylerle ilgili kararlar alıp böyle somut bir eylem, somut bir adım, bir şeyleri somut oldurmak istediği bir süreci var. Ama nasıl olur? Ne zaman olur? Nasıl yapabilirim? Buna dair de bir bilgiye sahip değilim dediği bir gündemi söz konusu. Şu anda kalben çok büyük bir çöküntü bu sabah. Çok büyük bir ruhsal sıkıntı, yorgun hissettiği, belki bugün yataktan bile kalkmak istemeyebilir. Böyle bir gün kimseye görmek istemiyor olabilir. Elimin kolunun kalkmadığını düşünüyor olabilir. Sizse onun için çok güçlüsünüz. Sizse ayaklarınız yere sağlam basan bir güce sahipsiniz. Belki de onunla aynı karaktersiniz. Bakın güç ve aziz yan yana verdi. Ben sözüm geçsin istiyorum, sen sen istiyorsun dediği bir süreci var belki de. Bu da olabilir hikayenizde. Sen beni yönetmek istiyorsun. Sen kendi kuralların, kendi sözlerin geçsin istiyorsun. Ben kendi sözlerim geçsin istiyorum. Bu da aramızda bizi sıkıntıya götürüyor dediği bir gündemi de söz konusu olabilir. Kalben çok çöküntü içerisinde ve yorgun hissettiği bir sabahtan geçtiğini söylüyor. Evet canlarım, bu sabahki gündemi, düşünceleri ve duyguları bunlardı. Peki olumlama cümlemizi alalım mı? Her gün seçtiğimiz iki tane olumlama cümlenizi alalım. Bakalım bugünküler neymiş? Gün içerisinde bunları tekrar edin ve ee, yorumlara da sabitleyin canlarım. Bugünkü olumlama mesajınız. Kendim olduğum için çok mutluyum ve kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Kendim olduğum için çok mutluyum ve kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Belki özür diliyorsunuz bir şeylerden, kendinizden ama bu sizsiniz. Sizi bu şekilde kabul etmeyen hiçbirini, hiç kimseyi hayatınızda tutmayın. Kendinizi kendiniz olduğunuz için sevin ve kendinizle mutlu olmayı bilin. Kendim olduğum için çok mutluyum ve kendim olduğum için özür dilemeyi bırakmayı seçiyorum. Keşke böyle olmasaydım dediğiniz kendinizle ilgili gündemleriniz varsa bunları bugün itibariyle bırakıyorsunuz.
Kendinizi çok seviyorsunuz. Evet, bugünkü olumlama mesajımız da buydu. Sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Kanalıma abone olan, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Kampanyamız için WhatsApp'tan asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.